Ola başladı mı maç?
Aha başladı da.
Çevir, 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 çevir. Ola yanay bizimkiler.
Yanay da.
La pas ver.
Onu atma, onu atma.
La pas ver da.
Hadi.
Ver, pas ver.
Hadi vurursun sen onu.
La vur.
Vurursun sen onu.
Vur, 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 vur.
Ona vur, vur, vur.
Vur.
Yapma bunu, yapma bunu.
Hadi da, hadi da, hadi da.
Onu yapma ya.
La vur. Hadi oğlum pas ver, pas ver ya.
Sen kim o yana? Çek!
Ne oluyor be? Neredeyiz?
Dışarıda polisler var ama bildiğimiz polislere de benzemiyorlar gibi.
Benzemezler tabii ya, burası Rize.
Rize değil. Gürcistan.
Hey! Russian haktın.
Çamudit mankanida. Çamudit.
Çamudit.
Xelebi megla, xelebi, xelebi, xelebi.
Tamam dur, dur.
Çamudit, çamudit. Megla, xelebi. Xelebi megla, xelebi. Kaçırdit, kaçırdit.
Sakin, sakin.
Xelebi, xelebi.
Пошел сюда.
Xelebi, xelebi. Çamudit. Çamudit. Çamudit, çamudit.
He. He.
Abız gibi, abız gibi,
Ne işimiz var lan burada?
Hey!
Bilerek getirdin değil mi?
Ben ne bileyim ya Gürcistan'ı buraya koyduklarını.
Lan oğlum insan direksiyonda uyur mu lan? Hadi yürüdün git direğe çarp. El alemin ülkesine ne çarpıyorsun ya?
Bana ne bağırıyorsunuz be ya? Allah Allah, adam bir pasaport koyar, vize koyar buraya. İçim kaykılmış, ben de geçtim, ne yapayım yani?
Ulan ben senin var ya.
Hey!
Tato!
Hey! Hadi be ya! Çabuk, çabuk, çabuk. Tamam, çabuk.
Gerizekalı.
Çavuz diyor hala.
Çabuk, çabuk, çabuk.
Ya bu değilmiş.
იცანი ეს ორნი?
რა თქმა უნდა ვიცანი. ყოველ დღე ტელევიზორში არიან.
არ ვთქვათ რატომ თურქული ვიცით. ცოტა გავერთოთ.
Ne konuşuyor ya bunlar?
Bizim telefon hakkımız var mı? Telefon. Telefon diyorum, telefon. Telefon yani hani telefon. Hani konuşuruz böyle hep birlikte, hani etkileşime geçeriz, iletişime geçeriz. Aynı şu. Hani number. You know telefon? Number, hani numarası vardır. Hani... Ne ya, hiçbir şey anlamıyorlar ya. Neyin içine düştük biz ya?
დარეკვას ითხოვს, ამას დამიხედე ერთი.
მოდი ესენი ცოტა შევაშინოთ. მე ახლა კვირილს დავიწყებ, შენ კიდე ვითომ მომშვიდებ. კარგი?
კარგი.
მაშ ტელეფონი არა.
Heh, işte bu.
მამინდომა ტელეფონი. იცი შენ რა ღირს საქართველოდან საზგავარე დარეკვა? ჩემი ხელფასი სამი შვილის სწავლას უნდება. Сюда смотри.
Улыбайся, улыбайся, улыбайся.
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 Да. Ты тоже сюда, во, во, во. ბიჭო, иди сюда. Иди, иди, иди.
რას შვები ძმაო?
გოგო ამის ფანია. ფოტოს გავუგზავნი რა.
Görüyorsun değil mi? Düğüne gidecekken Gürcü polislerin önüne düştüm. Ama hata bende. Hata bende. Senin gibi bir herifle başımın beladan kurtulmayacağını hala anlamadım çünkü.
Benle ne alakası var ya?
Sen ne alakası var lan?
Oğlum senin gibi bir barzonun evlenmesi zaten hata. Kız sayemde kurtulmuş oldu.
Ne diyorsun lan sen?
Sen ne diyorsun lan?
Ne var lan?
Ne var?
Ne diyorsun oğlum?
Sen bu
Oğlum yüzünden be. Senin yüzünden.
Sen oğlum. Sen bu Sen bu Hey, be!
Senin yüzünden oğlum. Senin yüzünden. Senin yüzünden.
Aa!
Abin o senin. Abi el kalkmaz.
Kardeş öyle vurulur mu be Hakan?
Türkçe biliyorsunuz mu ya?
Herhalde yani.
Ha 90'lar. Canım abi çok severim ben.
Ulan ben seni...
Rüki!
Ah Ozan ah!
Ha, Ozan, Ozan evet. Ozan kadar taş düşsün başına, Ozan'mış. Sen kendine bak.
Ne bakıyorsun oğlum?
Sen ne bakıyorsun?
Ne bakıyorsun?
Ne bakıyorsun?
Ne var?
Ne var? Durun be ya! Aa!
Bu manyakları daha fazla tutmayalım biz burada. Eğlenelim derken başımıza bela alacağız.
Telefon hakkı falan diyordu Karaoğlan. Git getir şunun telefonunu da arasın kim arıyorsa.
Bir numara yapma sakın. Al telefonu. Sizi kim teslim alacaksa ara gelsin alsın.
Eyvallah.
Ben de telefon hakkı istiyorum. Ben bu herifle birlikte değilim.
Aynı arabanın içinden çıkmadınız mı lan siz? Ha? Burası anaokulu değil oğlum. Gürcistan sınır karakolu. Bir tane telefon hakkınız var. Adam gibi kullanın.
Şu kelepçeyi çöz bari.
Hakan, şimdi senin kayınbaba geliyor bizi almaya. Vay çok kral adammış, helal olsun ha. Ozan! Bak senin yerine yumruğu ben yedim. Kimse yapmam bunu söyleyeyim sana ha. Şişt! Abi! Siz şato biliyorsunuz mu Arçil? Futbol. Öyle go! Top. Yok.
Tüm bunlara ben sebep oldum. Çok üzgünüm.
Sen olmasan da durum farklı olmazdı. Nerede olduğumuzun da bir önemi yok. Bu herif hep böyle. Bunu sana düğünden sonra söyleyecektim ama o düğüne gitmeyeceğime göre şimdi söyleyeyim bari. Sen benimle İstanbul'a gelmek ister misin? İş olanakları, tanıdıklarım var falan. Ne dersin?
İsterim. Çok teşekkür ederim.
Ne demek? Buradan çıkar çıkmaz ilk uçakla İstanbul'a gideriz artık.
Çok güzel fikir Ozan vallahi. Çünkü benim baba tarafı Selanik göçmeni. İstanbul'da orada da akrabalar var. Fikir olarak... Ama şimdi düğünde çalgıcı malgıcı lazım olur Ozan. Ben gelmeyeyim sağ ol.